Arkadaşlar bu dersimizde birinci mertebeden lineer diferansiyel denklemleri çözmeyi öğreneceğiz. Bu zamana kadar ne yapmıştık? Kısaca hemen bir hatırlayalım. Dy bölü dx dediğimiz, yani birinci türev dediğimiz ifade bizim için birinci mertebeden bir denklem demektir. Şimdi dy bölü dx'in karşısında sadece x'e bağlı veya sadece y'ye bağlı veya ikisinin çarpımı şeklinde bir ifade olursa biz burada x'leri y'leri ayrı taraflara göndererek integral alarak çözümü yapabiliyorduk. Tabi burada fx artı fy gibi bir şey olursa o zaman ayırma imkanımız olmuyor. Daha sonra ayrılabilir olmayan fakat ayrılabilir hale getirilebilen denklemleri gördük. Orada da işte paydaki ve paydadaki x'li y'li terimlerin katsayıları, yani üstündeki ifadeler, üstel sayılarının toplamı birbirine eşitse o zaman y eşittir vx dönüşümü yaparak ayrılabilir hale getiriyorduk. Çözdükten sonra v gördüğümüz yere tekrar y bölü x yazarak aradığımız y'li fonksiyonu bulmuş oluyorduk. Şimdi birinci mertebeden lineer denklemler dediğimiz şey nasıl bir şey, ona bir bakalım. Şimdi eğer ki denklem dy bölü dx birinci türev artı p çarpı y, p burada bir fonksiyondur, eşittir q şeklinde ise, yani p x'e bağlı bir fonksiyon, q da x'e bağlı bir fonksiyon. X'e bağlı fonksiyon ne demek? İşte x kare olabilir, sinüs x olabilir ama işte 3, 5, 6, 7 gibi herhangi bir sayı da olabilir. Önemli olan x'e bağlı olması. Dediğim gibi sabit sayıları da x'e bağlı bir fonksiyon olarak görüyoruz. Şimdi bu tarz bir denklemi nasıl çözeceğiz? Ona bakmamız lazım. Bir de bu denklem neden lineerdir? Çünkü buradaki birinci türevin derecesi 1'dir. Y'nin derecesi de 1'dir. Yani burada herhangi bir kareli, kareköklü, küplü vesaire bir ifade yok. Hepsinin derecesi 1. Üstündeki derece. Mertebesi de 1. Mertebe dediğimiz şey de birinci türev olması.
Biz bunu tabi burada dy bölü dx Leibniz notasyonu olarak geçer. Alman matematikçi Leibniz'in. Şöyle yazarsak bu Newton notasyonudur. Y eşittir Q şeklinde. Ve burada yukarıda y'nin neye göre türevi alındığını görmüş oluyoruz. Y üssü yazdığım zaman eğer ben türev aldığım değişkenin ne olduğunu biliyorsam bu şekilde yazmak biraz daha pratik oluyor ama tabi bu dy bölü dx mi, dy bölü dt mi, dy bölü dq mu? Bunu önceden biliyor olmak lazım. Şimdi birinci mertebe dediğimiz şey birinci türevin olduğu durumlar. First order olarak geçiyor İngilizce'de. Yani dy bölü dx veya y üssü veya t'ye bağlıysa dy bölü dt olabilir. Birinci türev demek. Şimdi degree dediğimiz şeyde biz buna Türkçe'de derece olarak söylüyoruz. Bu da örneğin dy bölü dx deyip buraya 2 yazarsak buna birinci mertebeden ikinci dereceden diyoruz Türkçe'de. Diyelim ki artı xy eşittir sinüs x gibi. Şimdi bu tabii bizim için lineer bir denklem olmuyor. Neden? Birinci mertebeden olsa bile şuradaki kare ifadesinden dolayı bu parabolik bir hale geliyor. Veya diyelim ki eğer ikinci mertebeden bir denklem yazacaksak o bu şekilde oluyor. Veya bunun yerine y2 üssü de yazabiliriz. Şu anda bu ikinci mertebe dediğimiz şey Türkçe'de. İkinci mertebenin buraya küp koyarsak üçüncü derecesi oluyor. Yani bu second order third degree. İkinci mertebe ve üçüncü derece diyoruz Türkçe'de. Tabii Türkçe diyorum ama öz Türkçesinin ne olduğunu da bilmiyoruz. Hani mertebe de derecede orijinal olarak Arapçadan geçmiştim. Yani. Sanırım şöyle yazılması lazım. Mertebe, Burada derece olması lazım. Muhtemelen öz Türkçesi de vardır ama dediğim gibi bilmiyorum. Biz mertebe ve dereceyi kullanıyoruz. Şimdi standart formda biz bu denklemleri şu şekilde yazıyoruz. Veya Newton notasyonuyla bu şekilde yazıyoruz. Şimdi bu tarz denklemler bazı sorularda şöyle de gelebiliyor. İşte y üssü eşittir diğer tarafta bir p çarpı y artı q veya y üssü artı py artı q eşittir 0 şeklinde de gelebiliyor. Burada bizim ilk yapmamız gereken şey şuradaki formata dönüştürmek. Bunu neden bu hale getirmemiz gerektiğini hemen söyleyeceğim biraz sonra. Bu hale getirdikten sonra önemli olan konulardan bir tanesi de şuradaki birinci türevin önünde hiçbir katsayının olmaması. Daha doğrusu katsayının 1 olması gerekiyor. Yani işte x, y üssü artı sinüs x çarpı y eşittir e üzeri x şeklinde ise bu henüz standart formatta değil demek. Yani y üssünü her zaman burada bir çarpanıyla bırakmamız lazım çözmeye başlamadan önce. Şimdi çözüm mantığını birlikte irdeleyelim. Şimdi y üssü artı py eşittir q dediğimizde bizim amacımız şu sol taraftaki ifadeyi bir çarpımın türevi haline getirmek. Yani iki şeyin, iki fonksiyon birbiriyle çarpımının parantez türevi haline getirmek. Yani çarpımın türevi neydi? Önce onu bir hatırlayalım. İşte burada birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinciydi. Şimdi burada y üssü ve y'yi görüyoruz biz. Yani şurada y'yi birincinin türevi olarak düşünebiliriz. Çarpı ikinci. Ama buradaki ifadeyi öyle bir r çarpanıyla çarpmamız lazım ki tabii sol tarafı da çarptığımızda sağa da aynısını çarpmak durumundayız. Şu gördüğümüz ifade r çarpı y'nin çarpımın türevi haline gelsin. Şimdi buradaki çarpımın türevi nasıl bir şey olacak?
Şimdi buradaki y'nin yerini değiştirelim isterseniz yukarıyla aynı görünmesi için. Şimdi birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Yukarıdaki ifade neydi? Yine y üssü çarpı r artı r çarpı p çarpı y. Şurayı yazdım yukarıya. Şimdi bu ikisinin birbiriyle aynı olması lazım ki ben şu sol tarafı r ile çarptıktan sonra r fonksiyonunun y ile çarpımının parantezinin türevi olarak yazabileyim. Şimdi şu ikisi birbiriyle aynı zaten. Sağ tarafında birbiriyle aynı olması için şu r ile p çarpımının r'nin türevine eşit olması lazım. Yani benim aradığım r çarpanı şu denklemi sağlaması lazım. Şimdi bu ayrılabilir bir denklem. Biz bunu çözebiliriz. Şimdi R'yi sol tarafa gönderelim. Bu arada R de P de birer fonksiyon. P ilk denklemde verilen y'nin önündeki katsayı olarak gelen x'li fonksiyon. R de bizim integrasyon çarpanı olarak aradığımız, bulmaya çalıştığımız fonksiyon şu anda. Şimdi bu hale geldikten sonra yapacağımız iş basit. Her iki tarafın integralini almamız lazım. Aldıktan sonra ne olacak? Sol taraf ln r eşittir. Sağ taraf integral p. Tabi bu x'e göre integral alacağı için buraya dx yazayım. Tabi burada bir de integrasyon sabiti gelecek arkadaşlar. C olarak. Şimdi ne yapacağız? Buradaki eşitliğin her iki tarafını e'nin üzerine çıkartmamız lazım ki sol tarafta r kalsın diye. Yani p dx artı c. Şimdi sol tarafta r aşağı indi. Sağ tarafı şu şekilde yazabiliriz. E'nin üzerindeki üslü sayılar toplama şeklinde ise bunları biz çarpım şeklinde yazabiliyoruz. E üzeri c'ye de yine bir sayı olacağı için a diye bir sabit olarak yazabiliriz.
Şimdi şu anda bizim bulduğumuz şey en baştaki denklemimizde neydi? Y üssü artı py eşittir q denklemini hangi r fonksiyonu ile çarpayım ki, yani hangi r ile çarpayım ki sol tarafı r çarpı y'nin parantezinin, yani çarpımın türevi şekline gelebilsin. Yani burada bulduğumuz şu integrasyon çarpımı bizim sol taraftaki ifadeyi çarpımın türevi haline getirmemize yarıyor. Tabii bu hale getirmeden önce son bir işimize yarayacak bir durum daha var. Şuradaki R'yi yerine yazdığımızda sabitlerden de kurtulma imkanımız olacak. Yazalım R gördüğümüz yere şu ifadeyi. Çarpı Y üssü artı P çarpı A çarpı integral dx y eşittir A çarpı çarpı Q. Şimdi bu haliyle bütün bu A sabitlerinden kurtulmuş oluyoruz. Sonunda geldiğimiz nokta ne oluyor? Şu şekilde E üzeri integral P dx çarpı y'nin türevi eşittir E üzeri integral P dx çarpı Q. Yani şu yukarıdaki denklemde her tarafta o A sabiti olduğu için A'dan da kurtulmuş olduk. Bundan sonra yapacağımız işlem şu. Şimdi burayı çarpımın türevi haline getirdik. Neden? Çünkü buradaki parantez içindeki türevin integralini aldığımızda buradaki türevden kurtulup y'yi dışarı çıkartma, yalnız bırakma imkanımız var. Yani her iki tarafın integralini alıyoruz. Aldığımız zaman şuradaki türev ile buradaki integral birbirini götürmüş olacak. Yani e üzeri p dx y eşittir integral, içeride e'nin üstünde bir integral daha var.
çarpı q. Bu tabi dx'e göre alınacak ve buradan yine bir integrasyondan c sabiti gelecek. Eğer bize sınır değeri bir işte x0, y0 gibi bir nokta verilmişse o zaman biz oradaki c sabitini de bulmuş olacağız. Ve buradaki y'yi yalnız bırakıp şu şekilde de yazabiliriz. 1 bölü dx çarpı integral çarpı q çarpı dx. Şimdi burada gördükleriniz çok sizi şey yapmasın, korkutmasın, kafanızı karıştırmasın. Şimdi bir örnek üstünde bakıp görelim. Göründüğü kadar karmaşık değil. Şimdi birinci problemdeki örneğe bakalım birlikte. 1 bölü x dy bölü dx artı 4y eşittir 2. X eşittir 0 ve y eşittir 4 iken ki özel çözümünü istiyor. Yani 0'a 4 noktasının sağlayan oradaki integrasyon sabitinin c değerini bulmamız gerekiyor. Tabii ilk başta bizim buradaki şu denklemi standart hale getirmemiz lazım. Yani yapmamız gereken şey y üssü artı py eşittir q şekline getirmek. Şimdi burada y'nin önündeki 4 sayısını p olarak alıp işlem yapamayız. Neden? Çünkü şuradaki birinci türevin önünde 1 bölü x gibi bir katsayı var. Bunu 1 yapmamız lazım. Bunu 1 yapabilmek için de denklemi sol tarafını ve sağ tarafını x ile çarpmamız gerekiyor. Şimdi birinci türev yerine de y üssü yazayım pratik olsun diye. Artı burası 4xy oldu. Sağ tarafta 2x oldu. Şimdi an itibariyle p değerinin, daha doğrusu p fonksiyonunun 4x olduğunu, q'nun da 2x olduğunu gördük. Şimdi bizim r dediğimiz integrasyon çarpanı neydi? E üzeri p dx'ti. Şimdi p fonksiyonu 4x ise o zaman bizim buradaki r'miz e üzeri integral 4x dx olacak. Önce bunu bulmamız lazım. Bu da e üzeri 4x'in integrali 2x karedir. Şimdi bu e üzeri 2x kare bizim ne işimize yarayacak? Denklemi çarparsak bu fonksiyonla şu sol tarafı çarpımın türevi haline getirecek. Yani e üzeri 2x kare çarpı y üssü artı 4x çarpı e üzeri 2x kare çarpı y eşittir. Sağ tarafta da 2x çarpı e üzeri 2x kare oldu. Şimdi şu soldaki ifadeyi artık çarpımın türevi olarak yazabiliriz. Yani e üzeri 2x kare çarpı y'nin parantez türevi olarak da. İstersek deneyebiliriz. Birincinin türevi çarpı ikinci dersek şu e üzeri 2x karenin türevi önce yukarıdaki 2x karenin türevi aşağı gelecek ve kendisi çarpı birinci artı birinci olduğu gibi kalıyor ve ikincinin türevi. Dikkat edersek bu ikisi aynı şey. O zaman şimdi ben şuradaki ifadenin integralini alıyorum. Şu sağdakinin de integralini alacağım. Yani integral 2x kare y eşittir integral 2x çarpı e üzeri 2x kare. Şimdi soldaki integral ve parantez türevi birbirini götürüyor. Solda şu kalıyor. E üzeri 2x kare çarpı y eşittir. Sağ tarafta ne olacak ona bakalım. 2x dx'i de unutmayalım. E üzeri 2x kare dx. Şimdi ben bu sağ tarafın integralini alabilmem için e'nin üzerindeki ifadenin türevinin şurada çarpım olarak bulunması lazım. Burada 2x var ama 2x karenin türevi 4x. Yani benim şurayı 4x yapmam lazım. Orayı 4x yapmam için de dışarıda 1 bölü 2 yazmam lazım. Yani 2x yerine içeride 4x, dışarıya da içeriği 2 ile çarptığım için dışarıya 1 bölü 2 ile çarpmış oluyorum. Şu haliyle ben içerinin integralini artık alabilirim. Yani e üzeri 2x kare çarpı y eşittir 1 bölü 2 tane E üzeri 2x kare ve artı c gibi de bir sabit gelecek. Bu 1 bölü 2 ile çarpsak da çarpmasak da yine c sabiti c sabitidir. Şimdi bu noktaya geldikten sonra yapacağımız iş y'yi yalnız bırakmak. Y eşittir. Yani her tarafı e üzeri 2x kareye bölersek burada ne kalacak? 1 bölü 2 artı c bölü e üzeri 2x kare kaldı. Şimdi soruda bize bu genel çözüm oldu. Özel çözümünü istiyordu 0'a 4 noktasında. Yani x gördüğüm yere 0, y gördüğüm yere 4 yazacağım. C'nin değerini bulacağım. Şimdi şuraya 0 yazdığımızda burası 1 olacak. Yani 4 eşittir 1 bölü 2 artı c. O zaman c ne oluyor burada? 3,5 oluyor. Veya 7 bölü 2. Yani 0'a 4 noktasındaki özel çözümümüz y eşittir 1 bölü 2 artı 7 bölü 2 çarpı e üzeri 2x kare. Burada da olabilir. Veya y eşittir 1 bölü 2 artı 7 bölü 2 çarpı e üzeri eksi 2 x kare şeklinde de olabilir. Bu dersimizde birinci mertebeden lineer denklemlerin çözüm mantığını anlatmaya çalıştım. Kolay da bir örnekle. Şimdi bir sonraki dersimizde daha fazla örnek çözerek pekiştirilmesini sağlayacağız. Görüşmek üzere.